Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hileli Tap Ninja, Tap Ninja oynuyoruz. Zaten şu anda paramdan da anlayacaksınız. Bu parayı pek bitireceğimi de sanamıyorum zaten. E artı bilmem ne vuruyor. Cennet vuruşu arttır ya. Arttır gitsin, paramı bitiyor. E artı bilmem ne deme işten artmıyor bu arada. Gölge kullan falan. Ha, bu arada bu ilk videom. E, haleluya. Bayağı da geliştiriliyor ha. Prejist falan var. Prejist yapmayacağım. Bu bin sekiz yüz level yapacağım var ya. Şöyle ü ü ü on bin seviye oldu. Neyse, açmadıklarımı göstereyim ben şöyle. Mesela şunu şöyle geliştir geliştir G G. Gördüğünüz gibi G G sekiz bin level. T P para var. Burada da Slenderman yedi. Orada da bosslar iki saniye yaşamıyor ki. İyi iyi canları falan var. İyi iyi. Bunu da full seviye yapayım. Şeylerini, güçlerini falan göreyim. Gördüğünüz gibi bir yıldızlı güçler falan oluyor. Neyse ben göstereyim geçeyim. Ha, bitmiş zaten. Şöyle biraz daha geliştireyim şunu. Hepsi açılsın, hepsi açılsın. Zaten bosslar iki saniye yaşayamıyor gördüğünüz gibi. İstediğiniz şeyi çıkartabiliyorsunuz ya. Şuna okey diyeyim. Bakın şurada şövalye kalkanı. Bu arada bir tane de elmasımız var var ya. Bak bak bak. <laughs> Bu olayı çok seviyorum ya. Daha çok geliyor oğlum. Niye bir tane geliyor? J J altın geliyor. O değil şu laneti yani bayağı bir işe yarıyor. Ben şöyle tutma gücü alayım da basılı tutunca da şey yapsın, vursun. Mesela lanetleyi kullanayım, bakın gördüğünüz gibi böyle şekilleniyor.
Ben bir dakikaya geliyorum, bir durdurayım geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şurada e, klon çıkartıyor. Hiçbir şekilde e, canavarların H P durumunu göremiyoruz da Noodle mı? <laughs> Noodle ne alaka? Bir de gölge klonunun level'ını bayağı bir arttırmayı. Klon da iyiymiş ha. Zaten ben bu parayı da bitir, bitirebileceğini çok sanmıyorum. Zaten giderek artıyor el bilmem ne. Abi on bin seviye yapacağım. Bakayım ne oluyor. Şöyle yükselt abi. Biz de para bol. Yükselt, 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 yükselt yavrum. <laughs> Hep fulleyince geleyim mi ben? Heh, tamam. Infinity var. Ve on bin seviye olunca oyun çökecek mi bakayım. Hemen şöyle. on bin seviyede oyun çökmüyor. Okey. Aha, Infinity para. Infinity para. Ben bunu zirvede bırakabilir miyim? Ben bunu zirvede bırakacağım. Ben bunu zirvede bırakabilir miyim? <laughs> Ben daha önceden iki dakika oynadım ve bu hale geldim. Ben zirvede bırakacağım. Beni salın, ben gidiyorum. Bay bay. Görüşürüz. Oğlum bu ne? Infinity diyor. Oh, so happy. Bu arada elmas da hiç azalmıyor. Size göstereyim. Ekstra altını ikide basıyorum. yedi yüz yetmiş yediden altı yüz bile olmuyor. Yani yüzü boş verin, bir tane azalmıyor. K K para veriyor yani. K A K A dersem bir tık ayıp olabilir. Aa, Noel Baba geliyor falan. Noel Baba'nın tipe bak. Ne Noel Baba. Lanet.
Ha bu arada şey, tutunma gücünü alırsanız otomatikman kılıç mor oluyor ve siz basılı tuttukça vuruyor ama yani şu an oyunun amacı kalmadı. Infinity para hiç kimse yapamaz bunu, hileciler hariç. Ben bunu zirvede bırakmak istiyorum mesela. Ama bu sefer de video çok kısa olur. Daha altı dakika oldu. Neyse bilgisayarda da video çekerim ya. Çok garip ya. Cidden bence Infinity yapmamaları lazım. on bin seviye yapın. Gördüğünüz gibi Infinity para oluyor. Daha demin ne oluyor lan Infinity yazıyor diyordum. Hı, aynen hiçbir amacı kalmadı. Görüşürüz. Bay bay.